Yeni günden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, evimize, bize hoş geldiniz. Bugün okuldan geldikten sonra videoyu açalım dedik. Çünkü özel eğitim var. Özel eğitimde de videolar çekeceğim. Gel Damlasu. Gel aşkım. Bir merhaba de. Bu kız bu şekilde yeşil bir kombinle okuluna gitti ama okuldan ayrılmak istemiyor. Okuldan böyle tam hocanın yanından Damla Su'ya hadi eve gidelim dediğinde ağlıyor. O hallerini çekip Milli Eğitim'e gidip rica edeceğim. Öğleden sonra bir 4 saat daha versinler bu kıza. Rica ediyoruz de. Çok seviyorum okulumu de. <laughs> Arkadaşlar okulunu aşırı derecede çok seviyor. Allah'ım bu sevgisini böyle okuma yazma olarak da verir de daha da çok sever. Dur annem gideceğiz tamam. <laughs> Heyecanlanıyor. Öyle bugün neler yaptık? Bugün neler yaptık? Okula gittik, geldik. Okuldan gelir gelmez arkadaşlar şöyle göstereyim. Işığı açalım. Şu şurubu kullanıyoruz. Arkadaşlar bu doktorun tavsiyesi üzerine verilen bir şurup. Beyin gelişimi için. Annem elleme oraları. Beyin gelişimi için ondan dolayı her gün bir ölçek bundan veriyoruz. Bizim gibi özel çocuğu olanlar doktoruna danışıp içirebilirler. Artı sağ olsun 5. kattaki komşumuz semizotu verdi. Biliyorsunuz semizotu beyin gelişimi, bağışıklık için çok çok kuvvet veriyor. Damla suyu her gün yedirmeye çalışıyorum. Akşam yemeği için bile ıslattım sirkeli suda. Bunu bir gün domates salatasını, bir gün yoğurtlu sarımsaklı salatasını yapıyorum. Artı şöyle göstereyim. Dünkü pişimiz. Şöyle. Allah'ım. O kadar güzel oldu ki. Pirinç ıslattım. Bunu özel eğitimden gelince yapacağım pilavını. Bezelyeli, patatesli, tavuklu bir yemek yaptım. Kızımız da burada sabırsızlanıyor. Gel annem. Gel. Evi toparladım. Çamaşır katladım. Ezan okunuyor. Namazımızı da kılalım. Ondan sonra Damla Su biraz dinlensin burada. Dinlenme odasına. Arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Damla Su ezanı duydu. Amin yap aşkım. Amin yap. Ellerini aç. Ellerini aç. Allah'ım herkese şifa versin Rabbim de. Damla Su'ya bir oda düşünüyoruz. Ama yılbaşına kadar maddi hem bütçeyle alakalı hem de ne yapacağımıza karar vermek adına ya buraya oda ya yan tarafa güzel bir oda düşünüyoruz bu kıza. Bu kızın bir odası olacak. Evet. Evet. <laughs> Nereye gidiyorsun anne? Üstünü değiştirelim. Damla senin bir odan olacak. Evet annem. Evet. <laughs> Odası olacağı için seviniyor benim kız.
Tamam. Ha, yakala, yakala. Telefonu yakalamaya çalışıyor. Merhaba de. Herkese merhaba de. Merhaba de. Merhaba de. Yamacımız da orada. Size yamacımızı da gösterelim. Ondan sonra yamacımıza ve diğer kedilere sabah yemek verdik. Yamaç. Aşkım. Yamaç. Damla bak. <laughs> Şimdilik Yamacın hala aşıları olmadı. Fırsat olmadı. Gidemedik. Arkada zaten 10-15 tane de kedimiz var. Hepsiyle bir Yamaç arkadaş oldu. Yemeğini yedi. Şu anda oyun istiyor ama benim de zamanım yok. Öyle arkadaşlar gelecek. Bugün özel eğitim olduğu için Emine, annesi, diğer arkadaşlar kahve içeceğiz. Sonra özel eğitimde de size videolardan kesitler göstereceğim. Bu arada kısa videolarımız çok çok güzel izleniyor. İnşallah istediğimiz kitlelere ulaşırız. Biz ulaşırsak diğer özel çocukların aileleriyle de inşallah yardımlaşırız. Birazdan görüşürüz. Arkadaşlar biz evden çıktık, hazırlandık. Damla Su şöyle siyah bir kombin. Aşkım bak. Annem merhaba de. Ben okula gidiyorum de. Tekrardan okula gidiyorum de. Aşkım bak buraya. Merhaba de. <laughs> Merhaba. Ben de şöyle pembe pantolon, üstüme de pembe bir gömlek. Şöyle bir kombin yaptım. Şimdi servisi bekliyoruz. 10 dakika kaldı gelmesine. Damla Su evde durmadığı için çıkalım istedik. Damla Su. Damla Su. Damla Su. Bak kim var burada? Aşkım kim bu? Damla Su Akarsu. Biraz meyve doğramıştım. Meyve yedi Damla Su. Armut yedi. Üzüm de koydum. Üzüm de yiyecek. Yemeklerimizi yaptık sayılır. Eve gittiğimde sadece pilavla salata kaldı. Nasip olursa. Durakta bekliyoruz. Bu kız kimle konuşuyor? Kendi kendime konuşuyor diyorlar. <laughs> Damla Su'yla konuşuyorum ben. Damla Su. Akarsu. Aşkı Su. Sıcak bir İzmir. Bayağı bir sıcak. Bugün 31 derece falan gösteriyor. Annem orası tozlu. Ama 31 derecenin üstünde gibi. Akşamları artık serin oluyor İzmir. Geceleri serin. Yani biz ince bir uzun kolluyla yatıyoruz. Üstümüzü örtmediğimiz için. Ama gündüzleri sıcak.
Okulda görüşürüz de. Damla Su nereye bakıyorsun annem? Okulda görüşürüz de. Öpücük at annem. Öpücük at. Herkese öpücük at. Aferin sana. Okulda görüşürüz. Servis gelsin.
Böyle lavaboda bana tepki gösterdi.
Ne?
Biraz dedim suyla oynasın, açılsın, hem el yıkayalım.
Neden öylesin?
Yok yani. Bugün motivasyonumuz yok.
Ama bak bugün menüde de makarna varmış.
Gerçekten mi?
<laughs> Evet.
Çok seversin. Hemen ye bir tabak.
Az bir şey yesin.
Günlük hayattaki şeylere çok koşullanmış. Mesela su içecek. Normalde hep reddeder ben uzattığımda.
Su içiyor diyor hocası da bu sene.
Hı hı. Elini uzattı. Hemen verdim, içti.
Evet, istiyor.
Üzüm istediğinde üzüme uzandı. Çok meraklı. Hemen şurada kitaplar vardı, uzanıyor, bir onlara bakmak istiyor.
Şey, o hani oral dönem mi diyorlar? Hani bir yaş merakı mı, iki yaş.
0-2.
O döneme doğru gidiyor galiba <laughs> Damla.
Uzun zamandır o dönemdeyiz aslında.
Aynen.
Yani duyuları da değişiyor. Duyu farkındalığı da artıyor tabii. Ondan da kaynaklı olabilir. Islak mendil açtım mesela, hemen elini uzattı bana. Sil diye.
Şey, okulda da kolonya için. Hocaya elini uzatıyormuş, kolonya sıkar mısınız diye.
Hı hı.
<laughs>
Günlük hayattaki şeylere koşullanmış, güzel ama gel gör ki bugün çok tembeliz. Sadece yemek yedi.
Sus diyor. <laughs>
Tamam, sustum peki.
Tamam. Neden aşkım, anlatsın?
Kızdın mı bana?
Saçlara baksana.
Aa.
Dün akşam banyo etti. O kadar saçı var ki, o kadar saçı.
Ben bakmayayım, ben çok kıskanıyorum. <laughs> Ben bakmayayım, maşallah kızıma. Benim yok, bak bu kadar. Örüyorum örüyorum anca bu kadar.
Olsun ya. <laughs>
Öyle annesi.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz. Oy. Oy. Şuradan bir şey.
Evet, teneffüs arasındayız arkadaşlar. Özel eğitimde. Yürü aşkım. İkinci derse gireceğiz. 20 dakika molamızda makarnamızı yedik ve şu anda Damla Su bağımsız olarak geziyor. Çok şükür bugünümüze. Elin acır annem. Saatimiz geldi mi bilmiyorum. Bahçemiz çok güzel. Hayvanlarımız falan var. Şöyle tavuklar falan. Zeytin dönemi. Bu sene acayip bir zeytin var arkadaşlar. Bahçemizde de zeytin çok fazla. Evet. <laughs> Gel bakalım. Şimdi ikinci derse doğru yolculuk edeceğiz. Hadi yürü bakalım. Yürü içeri. Yürü. Yürü kızım. Aferin.
Hadi. Gel bir fotoğraf da çek.
Buradayım.
Damla Su.
Annesi.
Damla Su.
Annesi. Anne nerede?
Damla Su.
Buradayım. Gel.
Bak burada ne var bak.
Evet.
Gel gel gel.
Evet.
Gel.
Devam. Evet.
Horoz varmış bak burada Damla Su.
Bakalım.
Gel.
Gel. Aferin. Aferin. Devam. Devam. Aferin Damlası ya.
Gel.
Bravo. Aferin sana. Çok güzel. Devam et.
Bak burada tavuk var.
Devam et.
Gel Damla Su.
Gel tavuğa gidelim.
Gel. Gel tavuk var burada. Gel.
Gel.
Gıt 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 gıdak yapacak.
Gel gidelim tavuğa.
Gel.
Ben buradayım. Korkma. Evet. Aferin sana.
Tutmak yok annem. Hadi gel.
Aferin sana. Devam et. Devam et. Çok güzel.
Yapayım mı diyor.
Aferin. Yap. Yap. Çok güzel yapıyorsun.
<laughs>
Aferin sana prensesim. Hadi gel.
Gel.
Tavuklara bakalım mı? Yem verelim mi tavuklara? Gel. Gel tavuklara yem verelim. Devam et. Aferin benim kızıma. Çok güzel yürüyor ya.
Hah, gel. Aynen.
Aferin sana.
Evet yapıyorum diyor. Evet.
Evet. Hadi gel şuradaki tavuklara bakalım mı? Neredeymiş tavuklar? Gel.
Gel gel. Gel.
Gel. Tamam ben buradayım. Gel.
Güvenmediğinde şey yapıyor. Elinizi tutuyor. Gel aşkım gel gel. Bak burada tavuklar var Damla Su. Aa!
Gel. Evet devam et.
Gel.
Devam et bak ben buradayım. Devam et.
Gel gel. İlginç geldi. Gel. Gel aşkım gel gel. Tutmak yok gel.
Devam.
Gel annem.
Devam.
Bak buradan bakabilirsin. Aa bu kapıymış. Bak. Bak.
Aa, kendisi yürüdü.
Bak.
Aferin benim kızıma. Nerede tavuklar?
Az önce buralardaydı.
Seni çıkar çağır hadi. Aa, şuraya gitmiş olabilir. Gel şuradan bakalım. Gel. Gel gel. Hoşuna gitti. Biliyorum bu senin kapı. Bayağı hoşuna gitti. <laughs> Tamam. Teneffüste gelelim. Burada oynayalım tamam mı seninle? Gel. Gel. Gel buradaymış tavuklarım. Gel. Gel. Aferin. Devam et.
Emin olduğu zeminde size hiç bağımlı kalmadan gidiyor.
Burayı ilk defa deneyimliyor ya şu anda.
Aynen.
Ama bunu yapması bile benim için çok önemli.
Aynen.
Yani şurada birkaç bağımsız adım attı ya. İyi bir şey.
Siz okulun bahçesini artık tanıdığı için, ezberlediği için daha böyle
Ezberlediği için. Büyük ihtimalle bizim fizikte de aynı şey yapar ama ses onu işte şey yapıyor.
çok etkiliyor.
Hani dikkatini çekiyor.
Aynen.
Şu anda ikimizin sesi olduğu için bence bu zeminde bile bunu yapması çok büyük bir başarı.
Vay.
Aferin benim prensesime.
<laughs>
Devam et.
Babamız geldi ve Beyaz Atlı Prens gibi bizi aldı götürüyor. <laughs> Kurtardı bizi servis çilesinden akşam saatinde. Hadi Damla Su yürü. Araba gelebilir muhtemelen. Evimize bu özel eğitim 10 dakika uzaklıkta. Eşimin de tam iş çıkış saatine denk geldiği için sağ olsun bizi almaya geldi. Yaparsın diyor eşim. <laughs> Şey gibi yürüyor. Muhterem böyle topraklı zeminde daha böyle temkinli. Çıplak yürümesi gerekiyor esasında. Bu arada hoş geldiniz Muhterem Bey.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Yelek dönemine başlamışsın.
Sabah serinli oluyor. Ondan artık yelek giymeye başladık.
İyi bakalım, evde görüşürüz. Muhterem şu... Evet, bugünün sonuna geldik. Akşam yürüyüşüyle kapanış yapıyoruz. Biz yürüyüş yapmayacaktık normalde. Yorgunduk ama Damla Su durmadı. İlla o günlük akşam yürüyüşünü yapmadan yatmıyor. Bize de spor olmuş oluyor. Bugünün özeti. Sabah okul, öğlen özel eğitim. Akşam da biraz serin olduğu için yelek giydirdim. Normalde muhtereme göre serin değil de Damla suyla bize göre serin. Ama ceketi çıktı. Alayım istersen ceketini. Bırak. Bırak anne. Hı. Şöyle pijamasını da görün. Pijama dediğim buranın, bu köyün şalvarlarından arkadaşlar. Damla Su. Damla Su. Damla Su. Şu aydınlıkta bir kere. Ha. Herkese hayırlı akşamlar de. Görüşürüz de ablalar abiler de. Bay bay yap anne. Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Şöyle. <laughs> Hadi. Kendinize iyi bakın. Şimdiden iyi seyirler. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Bizi izlemeye devam edin. İnşallah güzel günlerde, sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
O zaman annene yat git.
Damla Su. Kime geldin? Kime gelmek istersin? Babaya mı anneye mi? Hadi kararını ver. Kime istiyorsun? Anneyi mi babayı mı? Damla Su. Kime geleceksin? Gel. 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 Bilemiyorsun. Uykum da var diyor. Babamı mı seçsem diyor. Babana dön. Babana dön aşkım. Hani baba nerede baba? Su. Gel yatacaksan gidelim hadi. Gel. Aa mı? <laughs> Dur gezdik ya. Hadi gel. Gel. Damla Su. Hadi gel yatalım. Gelecek mi?
Kimle yatmak istiyorsun? Anneyle mi babayla mı? Ha? Tercihini yaptı muhterem. Muhterem. Sor bakalım.
Anneyle mi yatacağım, benimle mi?
Gel aşkım, hadi beraber gidelim yatmaya.
Hadi git anneyle yatağa git.
Gel.
Hadi.
Gel. Gel gel.
Anneyle yatağa git.
Hayır diyor. Gel. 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 Aferin. <laughs> Evet, tercihini yaptı Damla Su. Çak. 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 <laughs> Yatışa mı geçeceğiz Damla Su? Yaşasın. Hadi gidelim.